Benim on üç yaşındaki oğluma burada eşim saldırıya geçiyor. İki kere değnek darbesi vuruyor. Benim oğlum. Geç içeri lan diyorum çocuğa. O sıraya bunlar değnekle bak. Adını. Bak burada baba kardeşimi dövüyor. Ben de yerde yatıyorum orada. Bak tuttu, götürüyor. Bak. Kafasına vuruyor ve çocuk yere bayıldı. Ben üstüne atladım. bir Kasım gecesinde saat üç buçuk sularında iş yerime geldim. E, iş yerinden Malatya'ya bir program e, gösteri yapmak için aracıma malzeme yükleyecektim. Kapıyı açtığımda içeride alarmın öttüğünü fark ettim ve lambaların yandığını fark ettim. Polisi aradık. E, içeride hırsız var dedik. Adresi verdik. Her tarafa bakmaya başladık. Aradan iki üç dakika geçti. İleriden bir e, aracıma doğru ışık süzmesi geliyor. Polis arabası dedim kesin. Ben karşılayayım dedim ve yanlarına doğru yürüdüm. Araç durduğu an sivil araç olduğunu fark ettim ve içindekilerin kayınbabam, kayınım ve eşim olduğunu gördüm. Siz benden kaçacağınızı zannettiniz. Hayırdır, nereye kaçıyorsun sen dedi. Benim kaçtığım yok dedim. Ben işe gidiyorum. Konuşacağız dedi. Neyi konuşacağız dedim. Ben gecenin bu saatinde dedim. Ben işe gidiyorum dedim. Yok dedi, konuşacağız. Orada e, yavaş yavaş küfürler e, savurmaya başladılar bizlere. Daha sonra eşim benim öz oğluma, kendisinin üvey oğluna hep bu şerefsiz evliliğimizi yıktı diye içeriye itti onu. Kayınbabam ve kayınım dışarıda sopa aldılar ellerine, kardeşime vurdular. Süreye ben e, kardeşi, oğlum ve eşim arasındaki o aralarını ayırmaya çalıştım. İçeri girdiler, kardeşime ölesiye vurdular, kafasını yardılar, yere yatırdılar. Öl, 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 çok büyük ağır küfürler ettiler. Burada ekran başında onları söylemeyeyim. Yere yattı, bayıldı kardeşim. Ee, vur Allah vur, vur Allah vur. Kafası on yedi dikiş atıldı tam buradan, ön taraftan vurmuşlar. Kaburgası bu taraftan kırık, akciğerinde yaralanma var, iç kanaması var. Ayak bileğinde var. Adli tıp raporlarıyla da bunların hepsi mevcut. Görüntülerde de mevcut. Benim on üç yaşındaki oğluma burada eşim e, saldırıya geçiyor. İki kere değnek darbesi vuruyor. Çocuk sağa sola kıvrılıyor. Bu tarafa kaçıyor ve ben kızıyorum. Geç bu tarafa, burada gezmiyorsun sen diyorum. O sıraya e, oğlum bu tarafa geliyor. Arbede tekrar başlıyor. E, elini tutuyor. Görüntülerde de mevcut. Kafasına sopayla vuruyor kayınbabam. Ben üstüne atlıyorum. Çocuk oraya bayıldı. Kardeşim buraya bayıldı. Ben o arada bu ayırma esnasında yere düştüm. Kalçama e, darbe aldım. Gözüme darbe aldım. Gözümde risk var. E, raporlarda da mevcut, gözümün halini görüyorsunuz. E, ben kendime üzülmüyorum. Oğluma üzülüyorum. Psikolojisi alt üst oldu. Kardeşime üzülüyorum. Benim için burada kendini feda etti. E, iş göremez raporu var. Şu anda onlar elini kolunu sallayarak geziyorlar. Buradan kaçtılar.